Dostlar, Dünya Kupası'nda Fas aldı başını gidiyor. Ve Fas elhamdülillah İspanya'yı ve Portekiz'i, bakın arkadaşlar, İspanya ve Portekiz Afrika ülkelerini sömüren iki devletti. Ve Fas o iki devleti ekarte etti. Şimdi asıl büyük sömürgeciyle karşı karşıya. Şimdi az buçuk futboldan anlayan birisi olarak şunu söyleyeyim. Güçleri kıyasladığınız zaman Fransa'nın gücü Fas'ın futbol gücünün neredeyse 2-3 katı. Fransa çok daha güçlü bir ekip. Ama futbolda sadece güç olmadığını biz az buçuk gördük. Brezilya korkunç güçlü ama inanmış olan bir Hırvatistan Brezilya'yı ekarte etti. Şimdi Fas'a bakıyorsun. Portekiz, Ronaldo'lu Portekiz. Bir sürü yıldızlar, aynı bildiğin yıldızlar geçidi. Ama Fas perişan etti onu. Niye? Demek ki sadece yıldız veyahut da teknik yetmiyor. İnanç da lazım. Ve Fas'ın inancı had safhada. Arkadaşlar, Fas şu anda dünyaya Müslümanları yeniden tanıtıyor. Bak Fas neyi gösteriyor biliyor musun? Birkaç tanesini göstereyim. Şimdi Fas'ın bu sevinme, tamam, hayatında ilk defa yarı finale çıkan bir Afrika ülkesi. Dünyada iki tane Müslüman ülke bugüne kadar yarı finale çıktı. Bunlardan bir tanesi Türkiye'ydi, biri de şimdi Fas. Arkadaşlar, Fas eğer çarşamba günü Fransa'yı yenerse bu 200 yıllık, özellikle son 200 yıldır sömürge zihniyeti Afrika'da yerle bir olur. Onun için eskiler der ki futbol sadece futbol değildir. Şu anda devletler birbirleriyle çarpışıyor. Almanlar mı daha güçlü, İngilizler mi? Yoksa Fransızlar mı? Yoksa Brezilya mı? Yoksa Arjantin mi? Kim daha güçlü? Birbiriyle koç boynuzu gibi birbirlerine vuruşuyorlar. Boğa gibi vuruşuyorlar ve güçlü olan ortaya çıkacak. Şu anda Fas iki aşamayı geçti. Eğer çarşamba günü akşamı Fas Fransa'yı yenerse, yani finale yükselirse arkadaşlar dünya ikiye bölünür. Bir tarafta Müslüman ve mazlumları destekleyenler, bir tarafta Avrupa'yı ve işte Avrupa ekolünü destekleyenler. Bunların mücadelesi olacak. Fas dünyaya Müslümanları gösteriyor. Yıllardır biz alışmıştık. Her golden sonra haçlar çıkarılıyordu. Baba, oğul, kutsal ruh. Ondan sonra Şimdi bütün dünya Faslı futbolcuların şükür secdelerini görüyor. Onun yanında Filistin bayrağı. Arkadaşlar, Filistin bayrağıyla pozlar veriliyor ve her cümlede Filistinlere özgürlük isteniyor. Anladınız mı Fas'ın ne yapmaya çalıştığını? Bunun yanında size başka bir tane daha göstereceğim size. Arkadaşlar, bir Müslümanın bir maç dahi olsa ahlakını gösteriyor Fas. Üstteki taraf Arjantin, Hollandalıları penaltıda geçiyor ve hareketlere bak. Hareketler zaten maç bitti, birbirine girdiler. Fas Portekiz'i yendi. Yendikten sonra Faslı futbolcular Ronaldo'yu tebrik edip teselli ettiler onu. Anladınız mı? Hani var ya, Başka alemlerden farkımız bizim diye. Bu arada şunu da söyleyeyim. Fas galip olduğu zaman bizim ülkemizde kutlamalar yapılıyor değil mi? Ona itiraz edip sosyal medyada buralar Arap, Arabistan oldu, bu Esenyurt'tan görüntü, bu Fatih'ten görüntü. Orada sadece Faslılar yok arkadaşlar. Ne kadar Müslüman coğrafyadan ülkemizde olan insan varsa hepsi Fas'ın galibiyetiyle sokaklara dökülüyor. Türkiye bir maç kazandığı zaman, Türkiye bir başarı kazandığı zaman sabahlara kadar Fas sokaklarında kutlamalar yapılır dostlar. Sadece Fas değil, Ürdün, Lübnan, efendime söyleyeyim Libya, işte Tunus, Cezayir, bütün Müslüman coğrafyada eğer Türkiye bir maç kazanırsa, bir başarı elde ederse, halterde dünya şampiyonu olursa, efendime söyleyeyim uluslararası arenada, olimpiyatlarda bir konuda şampiyon olursa, bütün Arap coğrafyasında ve Afrika coğrafyasında, Müslüman coğrafyada Türkiye'nin bu başarısı kutlanır. Aynı şekilde Fas da bir başarı elde ettiği zaman Türkiye sokaklarında bu başarı kutlanır. Size şunu söyleyeyim. Eğer çarşamba günü akşamı Fransa'yı yenerse Fas, Türkiye sokaklarında 81 ilde sabaha kadar kutlamalar yapılacak. Göreceksiniz. Şu anda Türkiye'de Mesut hangi takım tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Normalde Fenerbahçelisin.
Dünya Arjantin tutuyorum tabii de yani Fas'ın çıkmasını istiyorum.
Dünya Kupası'nda Arjantin'i tutuyordun. Şimdi Fas. Burak?
Ben normalde Brezilya'yı destekliyorum.
Brezilya'yı destekliyordun.
Bundan sonra Fas.
Fas. Bak anladınız mı? Herkes Fas'a döndü. Herkes şu anda bak karşı tarafta kim var? Fransa var, Hırvatistan var, Arjantin var. Bak bunların hepsi dünyanın dev takımları. Ama şu anda Müslüman ve mazlum coğrafyada olanlar Fas'ı destekliyorlar. Çarşamba günü akşamı eğer Fas Fransa'ya yenilirse üzüleceğiz biz. Aynı şekilde eğer Fas Fransa'yı yenerse de sevineceğiz. Bunun siyasi boyutları, sömürge boyutları bir programda anlatamam size onu. O kadar uzun bir konu. Ama önümüzdeki süreçte eğer bu ülkede çarşamba günü akşamı veya sonrasında Fas'la alakalı bir kutlama yapılırsa sosyal medya üzerinden kimse işte burası Türkiye, işte burayı Araplar ele geçirdi safsatasına girmesin. Nasıl bu ülke bir başarı elde ettiği zaman bütün mazlum coğrafyada ve Müslüman coğrafyada bu sevinç naraları atılıyor ve konvoylar düzenleniyorsa Fas galibiyetinde de bütün Müslüman ülkelerde ve bütün mazlum coğrafyada o Fas'ın başarısıyla sokaklara dökülecek insanlar. Bunun yanında Katar bildiğin Endülüs İslam devleti gibi şu anda dünyaya bir kalite dersi veriyor. Dünya Kupası'nda korkunç bir kalite var. Yaşım gereği 5-6 Dünya Kupası'dır takip ediyorum. İlk 90'da İtalya ile başladık. Ondan sonra işte Almanya, ondan sonra Güney Kore, onun yanında işte Brezilya'da oynandı, Güney Afrika'da oynandı, Rusya'da oynandı. Şimdi Katar'da. Yani 5-6 tane Dünya Kupası takip etmiş birisi olarak söylüyorum. Bugüne kadarki Dünya Kupalarının en kalitelisi şu anda Katar'da. Çekim olarak, organizasyon olarak, stadyumların güzelliği, taraftarın olaya bakışı, dünyadan takip edilişi, ondan sonra yıldızların top oynama şekilleri. Ya ben Hollanda'yla şeyin maçını izledim. Arjantin maçını izledim. Abi 90 dakika bitti. 90 artı 6'da gol atıldı. Ardından uzatmalara gidildi. Sonra penaltılarda Arjantin turu geçti.
Ve maçı izlediğim zaman şöyle dedim kendime. Ya bir maçta, bir futbol maçında başka ne olabilir ki? O kadar bir dolu dolu bir maçtı. Onun için Dünya Kupası'nın kalitesi en üst seviyede. Hani genelde bize kalite hep batıda olur, estetik batıda olur, sanat batıda olur, huzur batıda olur. Bizim Orta Doğu işte bedevi, doğru düzgün eliyle yemek yiyen, sokakları berbat, modern olmayan öyle bir İslam profili çizmişler bize ya. Şu anda Katar bildiğin Endülüs İslam Devleti gibi, o İspanya'nın Granada bölgesinde kurulan ve İbn Rüşd'ü, İbn Arabi'yi yetiştiren ve Granada bölgesinde medreseler, saraylar, evler, sokaklar, caddeler inşa eden ve halen daha üzerinden yaklaşık 700-800 yıl geçmesine rağmen hala bugün dahi dünyada hiçbir medeniyet Endülüs İslam medeniyetinin o ulaştığı mimaride, sanatta, kültürde, edebiyatta, bilimde ulaştığı noktaya daha ulaşmış değil. İşte Endülüs İslam Devleti'ni niçin yıkmak istiyorlardı? Eğer bu Endülüsler böyle devam ederlerse çok kısa zaman sonra bütün Avrupa Müslüman olacak. İlim bunlarda, sanat bunlarda, estetik bunlarda, kalite bunlarda, zenginlik bunlarda, huzur bunlarda, her şey bunlarda. Endülüs İslam Devleti'nde. Onun için Endülüs İslam Devleti'ni 3-4 kişi bir araya geldiler ve yıktılar. Halen daha bugün İspanya'nın ekonomisini ayakta tutan yer o Granada bölgesidir. Yani Endülüs'ün olduğu yer. Şu anda bildiğin Katar, Endülüs İslam Devleti gibi bütün dünyaya kalitenin, estetiğin ne olduğunu göstermeye çalışıyor. Allah da nasip kısmet etti ve Fas da devreye girdi ve şu anda bütün dünya, bak göreceksiniz önümüzdeki 5 yıl var ya, Fas turistten geçilmeyecek. Herkes Fas'ı merak etmeye başladı şimdi. Anladınız mı? Bak. Ah bu turnuvada Türkiye olacaktı var ya, of. O Türkiye var ya, o Katar var ya, Katar'ın her tarafına ay yıldızlı bayraklarımız bizim var ya, of ne güzel olurdu da işte nasip değil. Önemli değil. Bir başka Müslüman kardeşimiz var orada. Ve tekrar söylüyorum. Fransa hani gözle, çıplak gözle baktığın zaman Fas'ı yenebilecek bir konumda. Ama Fas yüreğini ortaya koyar da o Fransa'yı bir tersine çevirirse biz çarşambadan sonra buralarda çok daha değişik şeyler konuşacağız. Ama Fas'ı tebrik ediyorum. Katar'ı tebrik ediyorum. 10 numara bir organizasyon yaptıkları için. Fas'ı tebrik ediyorum. Bütün mazlum coğrafyanın desteğini, sinerjisini, enerjisini arkasına alıp bu kadar gelip yarı finale yükseldiği için. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. İslam, İslam yürüyor. Kur'an, Allah innema emruhu iza erade şey'en en yekule lehu kün feyekün. Yasin'in sondan 2. ayeti, 82. ayeti. Diyor ki Allah bir şeyi murad ederse bunu gerçekleştirmek için Allah'ın paraya ihtiyacı yok, adama ihtiyacı yok, güce ihtiyacı yok, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah'ın ol dediği olur.
Biz ona iman etmiş insanlarız. Allah eğer bir şeyi murad ediyorsa, eğer Allah bütün kainatın İslam'ın gerçek yüzüyle, estetiğiyle, sanatıyla, kalitesiyle, gücüyle, huzuruyla, ahlakıyla bütün dünyaya Cenab-ı Hak İslam'ı tanıtmak ve tanıştırmak istiyorsa bunu bir Fas futbol takımının üstünden de yapar, bir Hristiyanın eliyle de yapar, efendime söyleyeyim bir futbol organizasyonuyla da yapar, bunu bir savaşla da yapar. Allah yeter ki murad etsin. Biliyoruz ki onun ol dediği olur. Onun için tekrar Fas'ı tebrik ediyorum.